Arap.
Ezber.
Tifoya.
Hayır. Yo ben
Evet sayın seyirciler.
Sabahtan
Vay be.
Sabahtan
Vay be.
Ama ekranı bozuldu.
Ya bu ne biçim masadır ya?
Ya bu ne biçim klavyeleri masa var. Abi şey klavyesi gitti.
Ya bu ekranı gitti ya. Hele bak ya. Nasıl yapalım? Nasıl internette?
Ya bu ne biçim ekrandır ya?
Gel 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 çeki, o da gel sana şov yap. Gel dayı çeki. Gel dayı çeki. Kalk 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 sana beş lira kalk.
Kalk sen böyle üstüne.
Lan kalksın.
Sıra bana verin.
Kalk kalk.
Sen böyle bir şey gelmiyor.
Abi güzel güzel.
Merak etme, o trafik yesin.
Ya bu kız delidir, boş ver bunu. Çık facadan ya, çık, ben kendi facama gidiyorum.
Nabi baba ta çi şey? Selam.
Sıra.
Oğlum sen
Oğlum gel buraya gel.
Şu Kur'an ağzına Kur'an yıkadım.
Bekle kamerayı.
Abi kameraya bak.
Var o.
Dua et, dosyan patlamış bir hafta sonra mahkemem var. Sen görürsen onu.
Ya sana ne amına bir şey de merak etme.
Abi bu senin görevin.
Artı on üç.
Böyle bir şey görünmedi.
Yalaklara oturdun, seni de reklam ederler. Yalaklara oturdun.
Ben faşizm, şitonizm, antonizm, kapitalizm bunlar hepsi buradadır.
Parası çalışmıyor.
Çek burayı çek.
Valla harbiden duydun abi gel bak.
Yola ne çekmem? Sen ne malsan ya? Yolda sen
Vallahi kam bitti.
Ben de
Oğlum bu
Orta sol ayağına, sağ sol ayağına başladı. Ya abi çez, sıra mekik ismi David abi sana para var.
Modern lira.
Eyvah. Hadi hadi selam. Bak ama sana hadi konuşalım. Aku amu amu.
Ne oluyor oğlum? Kamera yürüyüş.
Sana Arap.
Sen o abiye çek abi. Şey domuzu, Diyarbakır domuzu.
İmza, şimdiden imza atayım size.
Abi ayrıca çek.
Gel bak ya bize.
Ama sana koşamıyor.
Kapak fotoğrafında köpek resmi var.
Bu ne?